Hepinize arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada size Roblox'ta pembe ikinci sandığın Free Admin oyunundaki badge'i nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videonun devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca V I P serverlarıma ulaşmak istiyorsanız Discord'uma gelebilirsiniz ve bin Robux çekilişimiz var. O yüzden Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Ne yapması gerektiğini anlatıyorum. Oyundayız. Bir tane kılıç alıyorsunuz. Belki otomatik geliyordur. Belki de eşya alma panelinden alıyorsunuzdur. Kılıçla yirmi beş kişi öldüreceksiniz ve öldürdüğünüz an yirmi beş kişiyi direkt badge'i alıyorsunuz. Dışarıdan ses geliyor, kusura bakmayın. Çok sıcak olduğu için pencereyi açtım da. Videodan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.